Sizlerle yeni gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Yeni gelen güncellemede e, garajlar gelmiş arkadaşlar. Oyuna garajlar eklenmiş. Bisikletlerimizi, kaykaylarımızı, oturuşlarımızı koymak için. E, bu gazete şeyini e, incelemek istiyorum ilk önce. Artık evin yanında kendi garajın olabilir. En sevdiğin araçlarını sergilemek için garajı kullan. Kaykay Parkı. Arkadaşlarınla oynamak için yeni Kaykay Parkı. Aracını al ve arkadaşlarınla parmaklık ve rampalarda numaralar yap. Her zaman gibi hatalı evet falan. Ee, şimdi <laughs> garajlarımıza girmek istiyoruz arkadaşlar. Ben kendi garajımı düzenlemiştim. Ben, bende bunlar var arkadaşlar. İki tekerlekli bisiklet var. Motosiklet var. Bir de tek tekerlekli bisiklet var. Böyle girdiğinizde. Burada da arkadaşlar niye koyulmuyor anlamıyorum. Buna, buna koymadan önce öbürünü de koymaya çalışmıştım arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey de gelmiş. Bakın ileride e, Kaykay Parkı demişti ya şeyde e, gazetede. E, o Kaykay Parkı buymuş arkadaşlar. Şimdi ben de bisikletimi alacağım. Kaykayım olmadığı için. Of, çok güzel arkadaşlar. Bayağı iyiymiş. Of, çok iyi. Ama sanırım kaykayla daha iyi yapılıyor arkadaşlar. Şöyle biraz gezelim. Hoppa. Ya çok iyi ya. Şimdi birkaç kişinin daha garajını gezmek istiyorum. Mesela arkadaşlar benim yanımdaki evlerden e, şu fasulye evin garajını gezmek istiyorum mesela. Başka kişilerin garajına da girebiliyoruz arkadaşlar.
Bu da, bu da arkadaşlar garajına e, kaykay koymuş. E, tek tekerlekli bisiklet koymuş ve iki tekerlekli bisiklet koymuş. Burası da güzel olmuş arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.